Zeynep Aysun'u odaya kazayla mı yoksa bilerek mi kilitledi? Aysun'u mu kilitledin sen?
Vallahi bilerek yapmadım.
Bırak şimdi izleyelim bakalım ne oldu orada.
Evet hanımlar, hazır mıyız? Buyurun. Son beş dakika. Buyurun, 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 buyurun geçiyoruz. Haydi hanımlar. Nurten Hanım. Nurten Hanım buyurun.
Bravo. Bravo yani. Bu. Başka kim olabilir?
Ya ben buradayım. Niye kilitlediniz?
Yasemin abla bu ne?
Kimse yok mu? Ya kimse yok mu? Kilitli kaldım.
Evet, Aysun nerede? Var mı hanımlar?
Buradayım. Ya kilitli kaldım burada.
Neredesin Aysun?
Buradayım.
Kim kilitledi seni buraya?
Bilmiyorum ya.
Bir dakika dur bekle. Ali! Ali! Seda Hanım'ın kıyafet kulesinin anahtarını getirin Ali!
Ya lütfen açın kapıyı artık ya.
Haydi Ali!
Ay teşekkür ederim ya. Yani şuraya girdim. Bir baktım kapı kapandı ardımdan. Seslendim seslendim kimse de gelmedi. Ya hazırlanamadım Ercan Bey ya.
Yapacak bir şey yok, devam. Hadi.
Ay Aysun, ben seni orada gerçekten görmedim.
Ya Zeynep Allah aşkına yapma ya.
Zeynep.
Gerçekten görmedim.
Allah aşkına yapma.
Tüm samimiyetimle söylüyorum.
Gördüm orada. Odanın önünden bir kere geçerken böyle bir bakış atmışsın.
Kapı şu kadar açıktı Aysun. Şu kadar açıktı.
Kapının açık olduğunu bilip orada bir insanın olduğunu düşünemiyor musun?
Bir, bir de şöyle orası yani böyle arka arkaya verilmiş ama saniyeler var arasında, dakikalar var. Ben geçtim, lavaboya indim, tekrar yukarı çıktım, çantamı aldım kayınvalidemden. Yukarı çıktım, bıraktım. Ercan acele acele dediği için attım, hemen kapıyı kapattım ve gerçekten seni orada görmedim.
Zeynep inanamıyorum ya.
Attıysan niye kapıyı kapatıyorsun?
Gerçekten sana
Ne
Ama
inanamıyorum.
olabilir burada yani? Her yerde kamera, güvenlik desen var.
çantalarımı bıraktım oraya. Ama hep oraya bırakıyorum ki Aysun, hep oraya bırakıyorum.
Ne yani bu kadar? Çantanı atıp kilitleyecek kadar neyin var?
Sen de ütüyü koymuşsun, yarım saat oraya oturmaya mı gittin? Bırak çık o zaman.
Oturmaya gitmedim Zeynep.
Senin kulisin değil ki orası.
Benim kulisim olmayabilir, orada işim olmasa zaten girmezdim. Ütü arıyorum biliyorsun.
Tüm samimiyetimle söylüyorum, asla seni orada görmedim.
Yani gerçekten samimiyetine inanmayı o kadar isterdim ki.
Sen bilirsin, benim için hiç problem değil.
Ama benim içimden niyeyse yani bunu bilerek yaptığın geçiyor ki o bakışından sonra böyle düşünmeye başladım.
Gerçekten hiç görmedim Aysun, samimiyetimle söylüyorum.
Resmen bakmışsın Zeynep ya.
Zaten kapının geçerken ama böyle hani insani olarak böyle gitmişim. İnan ki görmedim seni. Aysun ne kadar abarttın ya. Görmedim diyorum, tanımıyor musun beni? Bilerek yapsam sence söylemez miyim? Gururla söylerim.
Zeynep.
Yani iyi ki bir pastanın içine bir e, şaka yapalım dedik. Geldin intikamını aldın benden.
Yok. Asla öyle bir şey yapmadım. Aklımın ucundan bile geçmedi. Ama iyi hatırlattın.
Ama yani gerçekten bu çok büyük bir hareket Zeynep yani.
Sonuçta insanların önüne çıkıyoruz ya, şu halime baksana.
Neyin var Aysun?
Ama hazırlanamadım
Saçın
Yine
istediğim gibi.
fönlenmiş, makyajın tam.
gayet güzelsin Aysun.
Gayet de olmuşsun
Ya
Bak her ne kadar
yani.
istediğim gibi hazırlanamadım diyorum.
anlaşamasak da şu an seni motive etmeye çalışıyorum. Farkında mısın? Bence şu anda gayet güzelsin.
Efendim Esra.
Zeynep hemşerimsin, her şekilde savunurum seni. Ama bunda da yok be. Bayağı bariz belli, belli yani Zeynep.
Gerçekten görmedim diyorum Esra. İster inanın ister inanmayın. O kapının ne kadar aralık olduğunu görürseniz söylediğime belki inanırsınız. Gerçekten gör. Yapsam yaptım derim zaten. İnadına yaptım derim.
Aa,
Gördün değil mi Yasemin Hanım?
Aa!
Bir gidiyor, geçerken bakıyor kapının aradan. Gidiyor, sonra aklına ne geliyor? Demek ki artık öyle bir şey geliyor. Dönüp kilitliyor kızı.
ben hiç beklemezdim, haberim de yok. Biliyorsun önceden indik biz aşağıya.
Ya bu kasten değil de nedir yani?
Bilerek yapılmış.
Ercan Bey, her hepimiz geldik.
Evet.
Ercan Bey aramasa Aysun'u. Kız kaldı ya, kaldı.
Aa, hiç haberim yok, ayıp etmiş.
Kaç günden beri Zeynep altın alamıyor, ondan yapmıştır.
Vallahi neye sayarsanız say
Yok yok.
Ondan yapmıştır.
ama fark ettiniz mi?
Evet.
Geçerken bakıyor, tekrar geri dönüp kilitliyor.
Evet.
Evet.
Fatma Hanım.
Ve sen bir kere sus Neriman ablacığım, bak sana saygısızlık yapmadım, sana çok kızgınım.
Bak Fatma Hanım, gelinin oradaydı.
Benim adımı anmanı istemiyorum. Bak kızım yaptı mı?
Gelinin oradaydı, kitlemiş demedim.
Benim kızım yaptı mı?
Gelinin oradaydı dedim.
Hemen neden benim kızıma, neden benim kızım?
Ama sen de oturup kalkıp her şeyi altına bağlıyorsun ya. Ya işte altın alamadı böyle yaptı, altın alamadı böyle yaptı diye.
Ya zaten burada bir yarışmaya gelip altın kazanmak için gelmedik mi?
Zeynep'i mi savunuyorsun?
Ne Zeynep'i savunayım ayol?
Ee,
Hayret bir şeysin ya.
Ayıpladım Zeynep'i, olmaz böyle bir şey.
ee, altını karıştırıyorsun.
Bilerek yapmış.
Diyor ki kadıncağız da bunun altında ne yatabilir?
Hayır. Altın
Zeynep kazanamıyor
Sence ne yatabilir?
alamadığınız için yapmışsınız diyordu,
diyor.
Söyle o zaman, sence ne
onun için.
Başka ne yatabilir diyor yani.
yatabilir? Ne yatabilir?
Kadın fikrini söylüyor.
Evet. Burada bir yarışmada değil miyiz biz?
Susuyorsun orada. Ya ben bir kapıyı kilitledim ama acaba o kapının ardında sen mi vardın deyip bir önce sen konuşmuyorsun.
Ben o odada olduğunu düşünmedim. Ama gerçekten o, o ben sen ben kendi kulisini zannettim Aysun.
Ne zaman görüntüler çıkıyor ben yapsam yaptım derim diyorsun ya.
Gerçekten samimi söylüyorum ya.
Sen duymuyorsun, Ercan Bey ta oradan duyuyor sesi. Çok enteresan.
Yani Ayten buranın ne kadar gürültülü olduğunu bilmiyor musun? Koridorda bir sürü insan var, koşuşturma var.
İşte ben de onu diyorum, Ercan Bey, Bey duyuyor, sen duymuyorsun.
Ercan Bey koridora çıktığında duymuş ama ben aşağıya inmiştim merdivenlerden. Gerçekten duymadım.
Kitleyip uçtun mu, ne yaptın Allah aşkına yani?
Ama acele edin, acele edin dedi. Ben de hemen hızlıca aşağı indim.
Herkesin derdi ben olduğum için bu çok normal.
Hiç öyle bir derdim yok, hiç.
Vallahi benim derdim hiç sen değilsin.
Ama artık benim de daha dikkatli olmam lazım hepinize karşı.
Bak tüm samimiyetimle söylüyorum diyorum. Yapsam derim ki Aysun bilerek yaptım, inadına yaptı.
Keşke inanabilsem Zeynep.
Ama gerçekten görmedim seni ya.
Ben inanmıyorum Zeynep.
Görmedin.
İster inanın ister inanmayın.
Ya görmedin de yani orası senin kulisin değil ki. Niye anahtarı bulup getirip kilitliyorsun?
Çünkü bizim odanın anahtarını bulamadığım için oranın anahtarını gittim aldım aşağıdan. Sonra çıktım oraya kilitledim çantaları.
Yani al çantanı yanına veya git kendi yerine koy, bir yere koy.
Burada, burada nerede taşıyacağım çantamı canım?
Yani sana inanmıyorum ya. Alakan olmayan bir odanın anahtarını alıp beni kilitliyorsun.
Aysun anahtarı bulamadığım için aşağıdan aldım onu.
Hayattaki tesadüfe bakar mısın?
Aysun'cum ne oldu tatlım? En güzel sen anlatırsın.
Yani hazırlık aşamasındaydık. Görüyorsunuz zaten bir o odaya giriyorum, bir o odaya giriyorum. İşte son hazırlıklarımı yapmaya çalışıyorum ki saçımı da yaptıramadım daha. Sonra bir baktım ben odaya girdim, ütü falan alacaktım. Bir anda kapı kilitlendi. Bağırıyorum, çağırıyorum, kimse yok mu, kimse yok mu? Yani ben bu e, videoyu, V T R'yi izlerken dikkat ettim aslında Zeynep'in e, o odaya bakış attığını ama ben odaya girerken gördüğüne şimdi dikkat ettim. Yani benim odaya girdiğimi görmüş, geçerken tekrar bakmış, sonra koşarak gelmiş ve kilitlemiş. Yani buradan artık bilerek yaptığı çıkıyor ortaya yani.
Niye yapsın bunu? Neden yaptı sence?
Yani hatırlıyorsunuz ben ona bir şaka yapmıştım. Pastasının içine bir acı enjekte etmiştim.
Ha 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 ha.
Sanıyorum ki onun intikamını almak istedi. Ben başka bir şey düşünemiyorum, bilmiyorum yani. Ne olursa olsun insan böyle bir şey yapar mı ya?
Gerçekten gördün mü? Şöyle bir göz ucuyla bakıyorsun.
Evet, Ay Aysun'un oraya girdiğini gördüm ama Aysun atladığı bir şey var. Ben e, no, bizim kendi kulisimizin anahtarını aradım, bulamadım. Hazırlandığımız yere baktım, orada da bulamadım. Çıkarken de Aysun oraya ütüyle girdi. Hani ütüyü bırakıp çıkıyoruz ya, orası sizin e, kıyafetlerinizin olduğu oda.
Evet. Evet.
Sonra ben aşağıya indim, oraya kilitleyebilir miyim, orada anahtar var diye. O arada Aysun oradan çıkmış olduğunu düşündüğüm için açıp kapıdan içeriye tekrar bakmadım. İşte ona atlıyor. Orası üç saniyelik bir şey değil. O videoda kısaltılmış doğal olarak, hani hepsi verilmesi için dakikalarca tutulmamış. Ben gerçekten görmedim. Bir de zaten Seda Hanım görsem ya da bilerek yapsam derim ki Aysun sen bana bunu yaptın, ben de sana bunu yaptım derim. Hiç aklıma gelmedi yani.
Ama Aysun, Aysun diyor ki ben onun pastasına böyle bir espri yaptığım için o da beni...
Hiç aklıma gelmedi. Gerçekten keşke gelse de yapsaydım. Ama gerçekten öyle bir şey gelmedi aklıma.
Yani
Sen bir şey unuttuğunu düşünerek mi gidip kapıyı kilitledin? Neden kilitledin?
Hayır hayır, benim çantalarımızı odada normalde oraya kilitliyoruz ya, anahtarı bulamadım.
Ha, bırak. Evet. Ha.
Diğer odaya baktım, orada da yok. İnerken baktım kapıda var anahtar. O yüzden bakıyorum kapıya.
Ha.
Sonra aşağıya indim, sordum, kapatabilirsin, orada kalabilir dediler. Sizin kıyafetleriniz alınmıştı çünkü orada.
Hı hı.
Ondan sonra çıktım hemen attım kapattım geri indim. Çünkü Ercan hadi başlıyoruz Zeynep seni bekliyoruz dedi. O yüzden aceleyle bırakıp çıktım hemen.
ne olursa olsun Zeynep, benim oraya girdiğimi görüyorsun yani.
Gerçekten görmedim yani.
İnsan bir şöyle kapıyı açıp bakmaz mı?
Ama ben aşağıya indim geri çıktım ya, o arada çıkmıştır diye düşündüm açıkçası.
Bir saniyeni almaz içeri bakmak.
Nurten'cim sen niye bozuldun hayatım?
Ee, zaten biz hazırlandık, aşağı indik. Ee, Aysun da hazırlanıp peşime iner diye düşündüm.
İkimiz kalmıştık arkada, evet.
Evet. Ee, geldim hazırlanıyoruz falan. Ee, indik aşağıya. Modu düşük, makyajı tamamlanmamış. Hani rujunu sürmeden çıkmaz. E, ne oldu kızım?
Ha.
Anne hiç sorma. E, kapıyı kilitlemişler üstüme dedi. Sadece onu duydum ve yayın başladı. Sonra ben de izleyince şok oldum. Zaten orada Ercan Bey kapıyı açınca o korkusunu, paniğini ben de hissettim. E, gördüğümüz gibi yani geçerken bakıyor Aysun'un girdiğini. Sonra
Sence
Anahtar var mı diye bak.
tekrar...
kasıt var mı? Kasıt?
Ya umarım yoktur. Yani şöyle kasıt olabilir dedim. Kayınvalide odasında bir şöyle bir e, eleştiri yaptım, yorum yaptım. Ha nedir? E, modu düşsün. Bundan yapmış olabilir. Çünkü burası bir yarışma.
Morali bozulsun. E, çünkü biz e, kendimize yakışmayanı giymek istemiyoruz.
Hmm.
Makyajımız güzel olsun istiyoruz yayına çıkmadan önce.
Doğru.
Hem modu düşsün, yemeğine odaklanamazsın. E, rujunu sürmeden çıkmaz. Hakikaten de bütün yayın surata sıktı. Modu düştü. Tek amaç bu olabilir. Başka hiçbir amacı olamaz yani.
Seda Hanım.
Esra, sence kasıt var mı?
Yani Seda Hanım bence var gibi çünkü kusura bakma Zeynep hedefine de ulaşmış gibi Aysun bugün üç tane bir aldı o moral bozukluğuyla.
Problem değil.
Ha.
Bence var gibi çünkü bakış atıyor yani kamerada bariz belli. Hani hemen kilitleyeyim kaçayım yapmış. Bence var gibi, bilemiyorum yani. Hani çok da bir şey demek istemiyorum.
Aysun, Aysun'un modunu etkiledi bugün diyorsun.
Bence etkiledi çünkü her ne kadar rakibim de olsa hakkını yemem. Güzel yemek yapan birisi ama bugün bir aldı yani. O da hak verir diye düşünüyorum.
Ayten, sence de kasıt var mı?
Seda Hanım yüzde yüz kasıntı var. Neden biliyor musunuz? Şimdi sizin kulisiniz ya orası. Hani sizin.
Hı.
Ben düşünürüm ki bu hareketi yapsam acaba Seda Hanım içeride mi diye bir aklımdan geçer yani. İnsan sizin kulisiniz sonuçta. Siz oraya girip çıkıyorsunuz.
Bravo Ayten.
Ya içerideyse diye hani size saygısızlık olmasın diye bunu yapmam. Hani bana ne, niye kapıyı kapatıyorum ki?
Hı.
Ya Seda Hanım orada bir şey yapıyordu. Demek ki planlı bir şekilde biliyor sizin orada olmadığınızı. Sizin nerede olduğunuzu da biliyor.
Biliyorum tabii ki. Çünkü sorarak çıktım yukarıya.
Aysun'un da orada olduğunu biliyor ve bilerekten üstüne kapattı.
Ee, Seda Hanım biz hiçbir kapıyı kilitlemeyiz.
Hı.
Yani asla biz e, girdiğimiz çıktığımız kapı, her şeyimiz bizim odalarımız, burası öyle bir yer.
Hı.
Evet.
Doğru.
Eşyalarımız odalarımızdadır. Asla biz kapılarımızı kilitleyip çıkmayız. Arkadaşlar da hak verir.
Evet.
Nereden gereksinim duymuş o kapıyı kilitlemeye?
Söyleyeyim mi Seda Hanım? Çantamda para vardı çünkü.
Hı.
Arkadaşlara emanet etmek istedim. Onlar dediler ki odaya, odaya kilitleyip çık, anahtar sende kalsın. Tek sebebi bu.
Ha.
Çok büyük tesadüf.
Bir de yine söylüyorum, ben aşağı inip sordum. Oranın yani kullanılmayacağını söyledikleri için o odaya sorarak kilitledim yani. Zaten dikkat edin, telaşla bırakıp çıkıyorum.
Sen paranı kitleyeceğim derken Aysun'u kitlemişsin.
Gerçekten haberim yoktu. Bak yine söylüyorum, ben yapsam derim ki Ay, Ay, Aysun sen bana bunu yaptın, ben de sana bunu yaptım. Bu, bu çok normal değil mi?
Ama yani Zeynep V T R yayınlanana kadar söylemiyorsun.
Yani.
Ama ben senin, ben ne zannediyorum biliyor musun?
Hiç üstüne bile alınmıyor. Diyorum ki ben odalarda kaldım, hazırlanamadım.
Şöyle Seda Hanım, ben onun ben onun kendi odasında kilitli kaldığını düşünüyordum.
Tek tek konuş.
Kendi odamda beni kim kilitleyebilir ya?
Meğersem sizin odanızmış. Gerçekten böyle düşünüyordum. İnanmak zorunda değilsiniz. Bu benim kendi açıklamam. Teşekkür ederim.
Ama diyor ki böyle bir kasıt olsaydı o bana nasıl önce yaptı sonra itiraf etti, ben de söylerdim.
Aynen öyle.
Bunda bir şey yok diyor.
Yani umarım kasıt yoktur.
Ee, yani zaten seni bilerek kitleseydi yayın aksayacaktı. Ee, yani bunun da bilincindesinizdir.
Er, Ercan Bey zaten yukarıları arıyor, Aysun Aysun diye sesleniyor, izledik.
Ondan sonra mı buldular?
Evet Ercan
Tabii bu.
Ah yazık.
Bey bu. Ben orada bağırıyorum. Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Tabii.
Çırpınıyorum resmen Seda Hanım. Bir Allah'ın kulu sesimi duysun diye yani.
Hepimiz aşağıdayız çünkü.
Sonra Ercan Bey geldi sağ olsun açtılar kapıyı, çık- çıktım yani.
Ee, bu arada ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, kulisler yukarıda.
Evet.
Dolayısıyla Aysun'un sesi aşağıdan Duyulmamıştır, doğru. Biz aşağıdayız.
Evet.
Kulislerimiz, hazırlandığımız odalarımız yukarıda. Eğer biri yoksa orada kimse sizi duyamayabilir. Ay çok fena. <laughs> Demek ki kapıları kilitlemeyeceksiniz.
Yok, kitlemeyelim, evet.
İşte sorarak yaptım Seda Hanım, onu demek istiyorum.
O da diyor ki param vardı, sordum, kitle dediler. Görmedim
Keşke
Hayır, bir baksaydı
ha.
kontrol edip, aynen.
keşke. Hani kapı aralık ya zaten.
Aysun da görünmeyecek gibi değil, ampul gibi kafası bile.
Ya.
Nasıl görmedin Aysun?
Seda Hanım şu kadardı kapının aralığı, şu kadar. Hatta ben masanın üstüne bile koyamadım.
Beni de görmediyse
Fırlattım indim. Ercan çünkü acele edin hadi başlıyoruz dedi.
Ha.
Bekletmemek için indim yani aşağıya. Bir de şöyle diyor yani hazır, özür dilerim elimde iki tane çanta
Sanki elinde bir çanta vardı.
Peki.
vardı. Bir şey daha ekleyebilir miyim Seda Hanım?
Neyse bir daha dikkat edin. Ha, kısaca.
Mesela e, Aysun diyor ya modumu düşürmek için bunu yaptım ben süslenemeyeyim diye.
ben demiyorum, kayınvalidem diyor.
İşte hani böyle söylüyorlar öyle söyleyeyim o zaman. Geldi dedim ki Aysun bence gayet güzel olmuşsun. Yani hiç rujsuz falan gibi görünmüyorsun. Öyle ö- düşünsen bunu söylemem yani.
Yok, söylenir.
Aynen. Ben de onu
Ben söyle
Söylenir.
Ben de
söyleyecektim
ben
özellikle de öyle
Seda Hanım.
söylemem öyle söyleyeyim.
söyleyeyim.
Aksine daha fazla söylenir.
Eğer...
Ben söylemem.
Hayır, doğ- doğru bir şey söylüyorum.
Olmamışsa olmamıştır.
Senin e, kasıtlı yapmadığına inandım ama eğer bir şey yaptıysam inadına gidip gayet de güzelsin, hiç gerek yok derim.
Yani.